Hazreti Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Efendimizin huzuruna diyor, Hevazin kabilesinden bir takım esirler gelmişti. Bunların içerisinde emzikli bir kadın vardı. Çocuğunu kaybetmişti. O göğsüne biriken sütü esirler arasındaki çocuklara veriyor ve onları emziriyordu. Bu çocuğunu, bu kadın esirler arasında kendi çocuğunu bulunca hemen onu alıp bağrına basıyor ve derin bir sevgiyle, anne şefkatiyle çocuğunu emzirmeye başlıyor. Bu yüksek şefkat ve sevgiyi görünce Efendimiz bize diyor ki, şu kadın çocuğunu ateşe atar mı hiç? İhtimal verir misiniz? Bu kadın çocuğunu ateşe atabilir mi? Hayır ya Resulallah. Eğer yolunu bulursa kesinlikle çocuğunu ateşe atmayı istemez. İşte Allah'a yemin ederim ki Allah'ın kullarına olan şefkati şu kadının çocuğuna olan şefkatinden daha üstündür, daha üst seviyededir. Allah bir annenin çocuğuna şefkat edemediği kadar şefkat eder. Onun şefkati, merhameti bu kadar yücedir. Yine ashabtan biri anlatıyor. Bir çalılığın içinde birkaç kuş yavrusu gördüm diyor. Onları aldım, ihramımın içerisine attım. Biraz sonra anneleri geldi ve ihramımın etrafında dönüp duruyordu. Yani yavruları ihramın içerisinde, elbisenin içerisinde olduğu için evlatlarını kurtarmak çabasıyla etrafımda dönüyordu. Sonra ihramımı açınca annesi de geldi, yavrularının yanına girdi. Sonra Efendimiz bu olayı dinledikten sonra şöyle buyurdu. Anneliğin şefkatinden hayret mi ediyorsunuz? Beni gönderen Allah'a yemin ederim ki kullarını bir annenin yavrularını sevmesinden daha fazla sever buyurdu. O Allah bu kadar şefkatli. Yani bu kuş biliyorsunuz kolay kolay tuzağa düşmez değil mi? Hemen şöyle üzerine atıldığınız anda bir hareket hissetsin, ne yapar? Kaçar. Niye? Can havliyle. Bu insan beni öldürecek zanneder. Hayvan kaçar ama mesele evlat olunca gelir adamın o ihramının içerisine girer, ona teslim olur. Bir anne şefkatidir bu. Değerli kardeşlerim. Allah'ın şefkati ise annenin şefkatinden daha fazladır o insan üzerinde.